Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum ve hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti üzerinize olsun inşallah. Evet, bugün 20 Eylül 2024 Cuma günü. Evet, bugün Cuma günü. Cuma günü bütün Müslümanların bayramıdır. Cuma bayramımız hepimizin, bütün ümmeti Muhammed'in kutlu olsun. İnşallah sevgili kardeşlerim. Bu mübarek günü hürmetine Rabbim bütün günahlarınızı affeylesin. Bütün ümmeti Muhammed'in günahlarını affeylesin inşallah.
Bu mübarek cuma günü hürmetine ettiğiniz bütün hayra duaları dergâh-ı izzetinde kabullerinin makbulüyle kabul eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi güçlerinizi rast getirsin. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Rabbim her gününüzü, her günümüzü cennet eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Güzel bir gün, muhteşem bir gün. Rabbim yollarınızı açık eylesin. Rabbim borçlularımıza bir an önce borçlarını ödemelerini nasip eylesin inşallah. Dertli kardeşlerimin bir an önce dertlerinden kurtulmalarını nasip eylesin inşallah. Hastalarımızın bir an önce iyileşmesini, tedavilerinin tamamlanmasını Rabbim nasip eylesin inşallah. Rabbim hepimize huzur versin inşallah, sağlık versin inşallah. Çünkü huzurumuz, sağlığımız yoksa bu dünya üzerinde yapmak istediğimiz hiçbir şeyi de başaramayız sevgili kardeşlerim. Hayır hasenat yapamayız. Yani sağlığımız yoksa, bir engelimiz varsa bir kaşık yemeği bile yardım almadan yiyemeyiz sevgili kardeşlerim. O yüzden Rabbim hepimize, hepinize sağlık versin, sıhhat versin. Hayırlı kul olmayı nasip eylesin inşallah. Rahat nefes almayı nasip eylesin inşallah. Daha çok hayır hasenat yapmayı, daha çok insanlara yardım etmeyi nasip eylesin inşallah hepimize Yüce Rabbim. Musmutlu yaşamayı nasip eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Ünye'den, Karadeniz'in incisi Ünye Ordu'dan hepinize sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler. Canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum siz kıymetli kardeşlerime. Canım Türkiye'm dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan biliyorsunuz Almanya'ya, Almanya'nın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki bizleri izleyen, takip eden, abonemiz olan canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. Almanya dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan Azerbaycan'a, Azerbaycan'ın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Özbekistan'a, Tacikistan'a, Kırgızistan'a, Kazakistan'a ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum sevgili kardeşlerim. Fransa'ya, Rusya'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne, bizleri izleyen dünyanın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar, hürmetler, kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Can kardeşlerim.
Evet sevgili kardeşlerim, teşekkür ediyorum yayınımızı izlediğiniz için. Yayınlarımız, canlı yayınlarımız devam edecek artarak inşallah. Allah'a emanet olun, esen kalın, hoşça kalın.